Bismillahirrahmanirrahim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu Elifba Kuran Öğreniyorum. Yeni baskılı bu kitaptan Kur'an-ı Kerim öğrenmeye başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla tamam eyle. İlk dersimizde Kuran harflerinin ilk yedi harfini göreceğiz. Ve bu harflerin başta, ortada, sondaki yazılışlarıyla alakalı e, şekillerini de görüp bu dersimizi tamamlamayı planladık. İlk harfimiz elif harfi. Elif harfi dik bir çubuk şeklinde yazılıyor. Elif şeklinde telaffuz ediliyor. Harfin mahreci çıktığı yer göğüse, boğazın göğüse bitişik olan kısmından çıkıyor. Türkçedeki E sesiyle aynı e, ifade ediliyor. Diğer bir harfimiz B harfi, T harfi, S harfi. Bakın bu üç harfin şekli birbirine benziyor. Yukarıdan bir tık işareti ve şu şekilde kayık. Üçünün de şekli aynı. Sadece nokta ekleyerek, eğer bu işaretin altına bir nokta eklediğimizde B harfi oluyor. İki nokta üstüne eklediğimizde T harfi, üç nokta eklediğimizde ise S harfi olmuş oluyor. T, B. Bu harfi, B harfini telaffuz ederken dudaklarımız birbirine hafiften, yani ufak bir sertlikle çarpacak. Sonra bırakıyoruz. B, B, yalın halinde B şeklinde değil de B şeklinde bir uzatma e, şeklinde okuyoruz. B, B, B. Neydi? Elif, B, B. Şimdi geldik diğer bir harfimize. Noktalar bakın yukarıda. Harfin şekli bu şekilde, resmi bu. Telaffuzu ise T, T, T. Yani dil ucu ön diş etlerin diplerine değecek şekilde T, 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 T.
Diğer bir harfimiz F harfi. Bu harf Türkçe'de e, kişinin konuşmasında kusur e, olduğu zamanlarda ifade edilen peltek kavramıyla e, zihnimize daha çok e, oturabiliyor. Bu şekilde telaffuz edebiliyoruz. Normalde bu harflerde, yani Kuran harflerinde peltek demek hani bir kusur anlamı ifade edebilir. E, sadece benzerlik açısından bu kavramla ifade ediyoruz. E, yani normalde bunun Arapça karşılığı peltek harf diye değil, F harfi yalın halinde. Telaffuz ederken dilin ucunu ön diş etlerin, ön dişlerden e, hafiften dışarı çıkartıyoruz. F, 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 B, T, F şeklinde değil. Bunlar üstün harekede B, T, F diye okunuyor. Gelecek inşallah. E, bu harfleri yalın halinde bir daha alalım. Elif, B, T, F, Elif, B, T, F şeklinde okuyoruz. Geldik şu diğer üç harfimize. Bu üç harfi de bugün e, alıp dersimizi tamamlayacağız. Bakın <clears throat> Cim, H, H harfleri. Üçü de şekli aynı. Cim'in ortasında nokta var. H'da nokta yok. H'da ise nokta üst kısımda. <clears throat> H harfi kırmızı renkte yazılmış. Bu bunun isti'la sıfatı, yani kalınlık, e, kalınlığa sahip olduğunu bize işaret ediyor. Şimdi cimden başlayalım. E, önce harfin şeklini iyice ezberliyoruz. Harfin resmi önemli. Resmine baktık. Evet. Cim, cim. Türkçedeki e, C harfine benzer olsa da e, burada şöyle bir ufak bir ayrıntı var. Dilimizin ortasını üst damağa değdirerek şiddetli bir harf bu. E, bir kuvvet var kendisinde. Cim, cim. Dilin ortası üst damağa değecek. Cim, cim, cim diye uzatıyoruz. Cim gibi. Geldik diğer bir harfimiz. H, H, H. H harfi de boğazın ortasından. Elif boğazın göğse bitişik olan kısmındandı. H ise boğazın ortasından boğazımızı hafiften sıkarak çıkartıyoruz. H e, kalın bir harf değil. Yani Türkçedeki A sesi kalın diye ifade ediliyor. E, e ince.
Ama Arapçada kalınlık e, ve incelik, isti'la ve istifale denilen iki sıfat var. Bununla e, anlam kazanıyor. E, isti'la yani harfi telaffuz ederken dilin, dil kökünün üst damağa doğru yükselmesi. Dolayısıyla bu şekilde e, sıfata sahip olan harfler kalın. Ama dil e, aşağıdaysa, yani yükselme gerçekleşmiyorsa harfin telaffuzunda bu harfler ince olarak istifale sıfatı bulunan harfler diye e, aktarılıyor. Dolayısıyla e, H harfi ince bir harf, H kalın bir harf. Yani tam bir H şeklinde değil, H, H, H diye telaffuz ediyoruz. Diğer bir e, harfimiz ise H harfi. Bu da e, boğazın artık ağza yakın olan kısmından, yani dil kökünün e, bittiği yerden artık boğazın en üst kısmı, buradan çıkartıyoruz. Hırıltı sesi gelecek. Bu sesi gelmesi lazım bu harften ki bu ikisinin farkını bu şekilde anlıyoruz. H ince, H, H, H kalın bir harf. Evet, bir daha e, bu ilk yedi harfimizi telaffuz edelim. Elif, B, T, S, Cim, H, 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 H. Bu iki harfte e, zorlanabiliriz. E, tekrar yapa yapa oturacaktır telaffuzu. Bir daha buyurun. H, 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 H. Evet, son kez harflerimizi okuyalım. Elif, B, T, S. Dil ucu ön dişlerden çıkacaktı. Yani S değil. S, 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 Cim, H, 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 H şeklinde. Evet, şimdi e, bu harflerin ilk yedi harfin başta, ortada ve sonda yazılışlarıyla alakalı şekillerine bakalım. <clears throat> Bakın, elif harfi dik bir şekilde yazılıyordu ve elif harfi sonrasındaki gelen harfe bitişmiyor. Elif'in en önemli özelliği bu. Elif başta da yazılsa, ortada da yazılsa, sonda da yazılsa kendisinden sonra gelen harfe bitişik yazılmıyor. Kendisinden öncekine, Arapça sağdan başlıyor, sağdan sola doğru. Kendisinden önceki harfe bitişiyor ama sonrasına bitişmiyor. Bakın elif. Kırmızı işaretli olanlar. Ba harfine bakalım. Bakın ba'nın e, sadece e, baş harfinden o bir tık işareti ve altında noktası var. Altta bir nokta, ba şeklinde bir e, telaffuz şekli olmuş oluyor.
Bakın burada da ortada gelmiş oldu. Ortadaki şekli de şu işaret. Yani buradan şöyle bir e, işaret gördüğümüzde altta bir nokta varsa şu ba harfi. Sonda da baştaki yazılışıyla aynı. Sadece bir önceki harfe bağlanıyor. Ta harfi de aynı. Ta da geldi buyurun. Bakın e, şöyle bir tık işareti, üstte iki nokta. Bakın ta'da üstte iki nokta. Ortadaki yazılışı da baştakiyle, yani şu ortaki şekli değil, bizi şurası ilgilendiriyor. Yani burada bir şöyle bir çizgi işareti var ve iki noktası var. Sondaki de baştaki ta benzer, yani yalın halindeki ta benzer. Evet, yalın halinde bu şekilde yazıyor da T harfi. Ortaları bu şekilde gözlemledik. Gelelim cime. <clears throat> Cim, ha, ha'ya. Ee, bu harflerde de bakın cim, ha, ha harflerin başta ortada e, şeyleri gidiyor. Neye gidiyor? Bu kalan kuyruk kısmı gidiyor. Cim'in baş kısmı var, altta nokta. Ee, yine ortadaki yazılışı, sondaki yazılışı yalın bir şekilde. H harfi de noktasız bir şekilde yazılıyor. H'da da yazımı bu şekilde. Bir sonraki